on beş Ocak bin dokuz yüz yirmi üç Lozan'da padişah mülkiyetindeki malların devlet malı sayılması. Lozan'daki heyet müşavirlerinden Hasan Bey, bir manevrayla elimizden çıkmış ülkelerdeki Türk gayrimenkullerini el atılmaktan korumak için bir hayli çaba göstermişti. Bu sorun Lozan Antlaşması görüşmeleri sırasında da gündeme geldi. on beş Ocak bin dokuz yüz yirmi üç tarihli oturumda Türk temsilci Hasan Bey, Hazine-i Hassa mallarının Osmanlı Devleti'nden ayrılan topraklar üzerinde kurulan devletlere herhangi bir bedel ödenmeksizin geçirilecek malların dışında tutulmasını istedi. Hasan Bey, bu malların devlete ait olmadığını, aksine özel mülk statüsünde olduğunu belirtti. Lozan'daki heyet müşavirlerinden Hasan Bey'in müdahalesine rağmen bu mallar devlet malı sayıldı ve özel mülkün konusu sayıldığı için hukuken sahiplenilme şansını kaybetti. Böylece yurt içinde ve yurt dışındaki birçok gayrimenkul elden çıkmış oldu. Sultan Abdülhamid'e ait gayrimenkulden bazıları şunlardı: Halepli Merası, Burunsuz Mandırası, Osman Paşa Konağı, Atik Valide Çiftliği, İplikhane Arazisi, Silahdar Çiftliği, Üsküdar'da yedi parça, Maçka Bostan Sokağı'nda dört parça, yine Maçka'da Emlak ve Eytam Caddesi'ndeki altı parça gayrimenkuller. Bu kadarı bile büyük bir yekün tutan emlaktan başka yine İstanbul mahkemelerinde görülmesi için bir kısmının İstanbul'da bulunduğu beyan edilerek yurdun muhtelif bölgelerinde olmak üzere altı yüz yedi kalemde birleştirilmiş beş bin dokuz yüz altmış parça ve yine aynı şekilde dört yüz seksen kalemde birleştirilmiş dört bin beş yüz yirmi parça ki toplam on bin iki yüz on parça gayrimenkuller.